Size Dream League Soccer'ın datasını tanıtacağım. Ona girer girmez 77 milyon paranız oluyor. İstediğiniz kadroyu kurabiliyorsunuz. Benim kadromda her oyuncu var. Hepsini ayarladım istediği gibi.
Görüyorsunuz arkadaşlar. Van. Bu Ronaldo
Kim isterseniz görebiliyorsunuz. Güzel bir orta açalım ve güzel bir gol atalım diyecektim ama olmadı. Yani güzel bir oyun. APK'lı halinde görüntüsü de güzel.
evet. Sıraya gidelim arkadaşlar.
Hava toplarında
Öncelikle en kısa maçım var. 13 gol Yılmaz 4 gol. Ronaldo'nun
böyle güzel oynanıyor oyun. Nasıl indireceğinizi göstereceğim.
şöyle tracking girelim. Bir
İlk önce size bir güzel gol atayım.
antrenman atalım bir arkadaşlar.
Rosato geri pas. Nasıl paslayacağım görüyorsunuz. Rosato ile full pas atıyorum. Bir de şu kafayı vurmasa en sonunda
Görüyorsunuz arkadaşlar. Çok
daha oyunun o kısmını çok güzel ayarlama gerekiyor. Evet, bu kadar. Şimdi nasıl indireceğini göstereceğim ben size.
bugün var ya çok antrenman yapacağım arkadaşlar.
Şimdi Google'ye gidiyoruz. Şimdi ben önceden birkaç tane daha video indirdiğim için yine bir sayfa ekleyelim. Google'ye giriyoruz. Dream
Arkadaşlar görüyorsunuz.
League Data yazıyoruz. Ondan sonra arkadaşlar şöyle gösteriyorum. Ve buna giriyoruz. İkincisine giriyoruz. Buradan gördüğünüz gibi aşağıda iki tane seçenek çıkıyor. Biz ikisini indireceğiz. Datayı. Bunun ikincisi olan şunu olan, dur bekleyin. Şöyle yapalım. Kalemi benim telefon not olduğu için göstermek istiyorum.
Ve harika oldu.
Da kalemi alamadım. Evet, kalemi aldım. Arkadaşlar. Şimdi şunu şöyle yapalım.
Kaleciye bakıyoruz. Gökkuşağı hareketiyle geçeceğim.
Şimdi fotoğrafını çekelim. Arkadaşlar, sizin indireceğiniz şu.
Olmadı.
Bunu indiriyorsunuz.
Ve arkadaşlar çıkalım ve gerçek maça girelim.
Ve indirdikten sonra yüklüyorsunuz.
Ve şu maçı kazanalım.
Ondan sonra işlem tamamdır. Ve buradan güzel bir video. Hadi size iyi günler.
Geçenlerde Chelsea ile maç yaptığımda 25 gol mü ne atmıştım.
Güzel oyun indirmenizi tavsiye ederim. Görüşmek üzere.
Bayağı bir var ya.